Yalnız bayağı yararı varmış. Ben bu kadar yararı olacağını tahmin etmemiştim. Abi şu an 5 kişiye birden dalıyorum.
Yazıyor orada BLoodRappeR.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Wolfteam videosundan herkese selam. Size bu yepyeni serinin ilk bölümünden birkaç bilgi vereceğim. Arkadaşlar kurt challenge yapıyoruz. Her bölümde odadaki bulunan herkes aynı kurtla oynayacak. Yani şu an odada bulunan 12 kişi, yani 11 kişi benle beraber 12 kişi, herkes güçlü kurtla oynayacak. Bu serinin ilk bölümü. Diğer bölümlerde ise herkes gardiyan kurtla, herkes hayalet kurtla, herkes buz kurtla oynayacak odada bulunan herkes. Ve bu yeni serinin ilk bölümü için bir like patlaması yaparsanız çok sevinirim. Bugün Kurtanı kampındayız. Şimdi başlayacağız. Anam alttan yazanlar var. Real hack abi bir ara oynuyordum oynamıştım demiş. Real'e bir bakalım. Hile mi diye. Şu an için 0 gözüküyor. Dermişim diyor. Umarım değildir hile. Çok bekletmeden sizlere başlatıyorum. Umarım oyun bozulmaz. Şu an tek isteğim bu. Çünkü bunu çekmek bayağı bir güç oluyor. Bu şu an 3. deneyişim falan diyebilirim. Yani çünkü aradan bozanlar çıkıyor mutlaka. Özel versiyonla falan geliyorlar. Yani güçlü kurdu bozup. Bakalım güzel olacak diye tahmin ediyorum şu anda. Şöyle bir güçlü kurdu alalım. Özel yasak yazayım şöyle. Eyvallah adamın dipleri. Şu an güçlü kurtla. Bu arada güç kurt güçlendirme de var bende şu an. Onu da aldım. KP ile 79.000 KP'ydi galiba. Öyle bir şey alabiliyoruz. Ana burası bir vallahi kalabalıklaştı. Anam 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 anam. <laughs> Zevkli lan bu. Bakalım güçlendirme ile birlikte kaçlı combo yapacağız. Şu an 3 kişi birden üstüme atlıyor. Abi bayağı kalabalık şu an. Anam birine kafa girdim galiba. Benim vurmam lazım çünkü can arttırmam gerekiyor. Abi vurayım şuna. Çok güzel. Onu da aldık. Beşli combo çok güzel gidiyor. Güçlü kurtların savaşı. <laughs> Öyle olsun vallahi vallahi. Anam. Yalnız sol klikle fena takmıştım ha. Onu da aldım. İyi gidiyor şu anda. Özel versiyon şeyi geldi şu anda ama bilmiyorum, umarım yoktur. Bozmasınlar şu oyunu. Çok isteğim, tek isteğim şu şu an. <laughs> Anam aşağı atladı. Abi gardiyan almış ya. Vallahi gardiyan almış bizim adam.
Şunu bir hatırlatayım. Bu arada güçlendirmenin çok büyük faydası var. Can olduğu için bayağı bir fayda sağlıyor. Anam. Ve aynı zamanda kullandığım anka kuşu dövmeleri kurt saldırı gücünü arttırdığı için bayağı bir katkısı da var diyebilirim. Zaten güçlendirme olduğu için canım hiç gitmiyor gibi bir şey. Şöyle bir kükreyelim. Lan inşallah hile falan demezler ya. Güçlendirmeyi biliyorlardır umarım. Yalnız bayağı yararı varmış. Ben bu kadar yararı olacağını tahmin etmemiştim. Abi şu an 5 kişiye birden dalıyorum yani. Şöyle kükreyeyim. 15'li combo oldu. Anam anam anam. Abi özel versiyon geldi ya. Şöyle bir yazayım. İnşallah kulak asar. Umarım kulak asar ya. Tek isteğim o şu anda. Çünkü oyunun bozulmasını istemiyorum. Bu üçüncü çekişim diyebilirim. Abi adam burada bug'da mı kalmış? Ne olmuş böyle? İyi var. İyi gidiyoruz şu anda. Anam Bulut abi. Bulut abi 17'ye 1. Özel versiyon almasaydı belki combo daha hızlı gidecekti. <laughs> Dur bakalım nereden geliyor başka adam. Abi özel versiyon var ya. Vallahi mimleyeceğim bu adamı oyunu bozduğu için ha. Svenstone muydu neydi? Hani öyle bir şey. Nick'i. Ayıp ediyor vallahi şu anda. Bu kadar kişi oyununu bozuyor. Şöyle kükreyelim. Normalde kimse önemsemez ya güçlü kurt güçlendirme ne işe yarar diye. Bayağı bir işe yarıyormuş şu an, ben onu fark ettim. Eskiden bu güçlendirmeler her kurtta işe yarıyordu. Onu sonradan değiştirdiler çünkü bayağı bir büyük kombolar çıkıyordu ortaya. Kurt asla ölmüyordu, hiç ölmüyordu. Sonradan böyle bir değişiklik yaptılar. Anam ne oluyor lan, bu kendi kendine takla atıyordu az kalsın. Abi dur ben şunları yam yam gibi vurayım. Anam kafa girdi. Vur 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 abi, vur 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 vur. Şöyle bir kükreyelim burada. Vallahi şu özel versiyona uyuz oldum ya. Umarım diğer challenge videolarında bunu bozmazsınız arkadaşlar. Çünkü bundan sonraki challenge da gardiyan olacak. Herkes gardiyan kurt vs'si olacak. Hop hop Bulut abi fenasın, başa belasın. <laughs> Bundan sonraki Kurt Savaşı Challenge'ında yani sadece Gardiyan Kurt vs Gardiyan Kurt olacak. Onu şimdiden duyurayım arkadaşlar. Yine Kurt Anı kampında belirli saatlerde yapacağım. Hiç her an yani hiç belli olmaz. Odaya girebilirim. Bir anda Bulut abinin VS'si diye olabilir. Anam. Bak yine özelle çatışıyoruz. Vallahi vurduk yine ha kralı. Özel versiyon falan ama dinlemiyoruz yani. Abi öldüm, büyük ihtimal 83 canım var. Lan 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 lan. Özel versiyonu da alıyoruz harbiden ha. Umarım güçlü kurdun güçlendirmesinin ne işe yaradığını da biliyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü bazı yorumlarda görüyorum geçen güçlü kullanıcıyla. Bu hile mi lan? Geçen güçlü kullanıcı da hani yeni aldığınızda veya bir yerde paket açtığınızda güçlü kullanıcıda ölmeniz sayılmaz. Birkaç yorum görmüştüm. Sen öldüğünde 0 yazıyor. Neden ölmüyorsun? Sen hilesin Blood gibi bir yazı gördüm. Ona bayağı bir güldüm. Lan lan lan. Gel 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 gel. Bak bu özel yine geldi. Allah'tan pasif özel bu ya. Hani takla makla atan özellerden olsa şu an sıçmıştık yani. Vur abi vur. Saldır saldır Bulut abi. Of of, ortalık fena kan revan içinde. Aha taklacı geldi. Harbiden taklacı geldi. Vallahi taklayla vuruyor bizi. Tekrar yazayım belki dinlerler. Anam yanlış aldım. Temel kurt aldığım için aşağıya atlayacağım. Yeniden güçlü kurt alacağım. Şöyle bir yardırayım ortaya doğru. Anam. Yukarıya doğru çıkalım. Normalde yani bu 10'lu komboları 15'li komboları yapmak çok zor arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Şimdi siz güçlü kurt alıp aynı zamanda güçlü kurt güçlendirmeyi alıp normal özel versiyon kurt savaşına girerseniz karşınızda bir sürü özel versiyon olur ve onlara karşı yani çok zayıf olur bu kurt. Ya istediği kadar şey olsun. Adı nedir bu? Neydi bunun adı? Ha, güçlendirme olsun. Yani fazla işe yaramaz. Lan şuna vur. Vallahi zar zor vurdum ha. Şuraya takıldım şimdi. Lan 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 lan. Öl lan öl öl öl.
Hadi be. Dur geliyor, buradan geliyor yine. Bu arada yeni şuna bir kafa atacağım ya. Atabilirsem tabii ki atamadım. Adam şimdi diğer güçlü kurda dönüşmüş. Bu adam başka bir özel versiyon kullandı normalde. Bu arada arkadaşlar önerdiğiniz serilere yorumlarda da yazın. Yani derin ki şöyle bir challenge yapabilirsin veya şu şekilde bir şey yaparsan güzel olur derseniz onlara da kulak asıyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Okumuyorum sakın sanmayın. Yani şu anki videoların gidişatını bakarsanız genel olarak hep yorumlardaki isteklerinize göre gidiyor. Altı patlar demiştiniz. Altı patlar videosu yaptık. Kurt avı istemiştiniz. Onun ardından hemen ertesi gün kurt avı paylaşmıştım. Levityan'la ilgili video. O şekilde gidiyor. M4 ST ile silah challenge'ı demiştiniz. Onu da anında yaptık. Ona göre yani yorumları okuyorum. Okumuyorum sanmayın. Vallahi aldım lan. Anam anam. Şunu bir... Lan gel lan buraya. Abi fena bir kurt savaşı oldu bu. Çok fena oldu ya. <laughs> 100 oldu şu anda. 100 puan oldu. Bakalım 120 yapan kazanacak. Biz şu an 41 kille bayağı iyi gidiyorum ya. Arada hayalet alanlar falan olmuş ama. Ben şuraya bir yoğunlaşayım şöyle. Abi bayağı ciddi şekilde katkısı var ya bu şeyin. Hem dövmelerin hem de kurt güçlendirmenin ciddi şekilde faydası var diyebilirim. Anam özel versiyon geldi. Yok, buna yapacak bir şey yok. Öl lan öl. Vallahi gardiyan geldi şimdi. Anam yapacak hiçbir şey yok. Fiş mi çekti orada, hiçbir şey anlamadım. Ön taraftan direkt hemen yoğunlaşacağım direkt. Bas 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 Bulut abi bas. Lan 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 lan. Herkes kimi kime vurduğu belli değil. Aha gardiyan. Gel lan buraya gardiyan. Şöyle bir slot basayım da aman. Yoksa öpecekler bizi. Şu an tepeme biniyor gibi. Hoppa. Abi çok güzelmiş bu ya şey. Bayağı işe yarıyor yetenek geliştirme. Yalnız bu adam hile galiba. Bizim... Ana bu hile lan. Ben buna vurabiliyorum. Aynı takımdayız ama. Nasıl iş?
Ben hiçbir şey anlamadım. Ha yo, bu bizim takımda değil galiba. Hiçbir şey anlamadım. Neyse. 50 kilo oldu, fena değil. 50'ye 6 gittik arkadaşlar. Güç Kurt Challenge bu şekilde sonuçlandı. Diğer bölümde ise Gardiyan Kurt'la devam edeceğiz. Odadaki herkes Gardiyan Kurt olacak. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.
Birimiz hepimiz için gazda. Tamam belki birbirinden çok uzaktı tarzlar. Her MC kendi çapında birazcık hasta, ama kimse ormanın kralı değil aslan. Hadi, hadi birimiz hepimiz için gazda. Tamam belki birbirinden çok uzaktı tarzlar.